Dostlarım, tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Hangi zaman dilimi e, içerisindeyseniz hayırlı akşamlar diliyorum. Dostlar, e, bu video e, tripodum olmadığı için şu an evdeyim dostlarım. E, tripodum olmadığı için e, mecburen e, YouTube formatında çekemiyorum. E, öncelikle bu dikey formattan dolayı e, özür diliyorum. Daha düzgün bir video çekmek isterdim. Fakat E, ofise gitmeden önce de sabahın bu erken saatlerinde bu videoyu çekmek istedim. Sonra unutulabiliyor, atlanabiliyor, farklı durumlar olabiliyor. E, o yüzden sıcağı sıcağına çekmek istiyorum. Dostlar, şimdi e, bir konuyla e, alakalı sizleri bilgilendirmek ve biraz da farkındalık yaratmak istiyorum. Dostlar, e, ben bir e, hayat kadınına, ben bir eskorta aşık olmuşum. E, zaman zaman e, danışanlarımızdan bu sözleri duyuyoruz. Yaptığımız niksar bakımlarında maalesef çok ilginç olaylarla karşılaşabiliyoruz. Bazen danışan bunun farkında olabiliyor, e, bilebiliyor. E, ve e, tabii ki böyle bir kadını e, hayatında tutmakla alakalı e, zorlanabiliyor vesaire vesaire. E, ya da danışan e, bunun farkında olmuyor, kendini kaptırıyor aslında. Farkında olmamasının sebebi ne biliyor musunuz dostlar? Hani birkaç videoda size e, çok güzel bir detaydan bahsettim. Hatırlarsanız yakından takip edenler. Dostlar, biz karşımızdaki Mehmetlere ya da karşımızdaki Ayşelere aşık olmayız. Karşımızdaki Mehmet'e bakarak kafamızdaki Mehmet'e, karşımızdaki Ayşe'ye bakarak e, kafamızdaki Ayşe'ye aşık oluruz. Yani Mehmet'e bakarak kafamızda bir Mehmet yaratırız. Ayşe'ye bakarak kafamızda bir Ayşe yaratırız. Ve biz bu e, onunla geçirdiğimiz her özel anımız ya da her sosyal e, anımızı e, istemsiz bir şekilde beynimize kaydeder ve onunla alakalı bir takım ete kemiğe bürünen e, Ayşeler ve Mehmetler yaratırız kafamızda. Bu zaten bizi yoksunluk duygusuna düşüren, bu zaten bize aşk acısını çektiren, işte e, onsuz asla e, dedirttiren e, olay zaten budur. Şimdi dostlar, e, dediğim gibi ben bir eskorta aşık olmuşum ya da ben bir hayat kadınına aşık olmuşum. Dostlar şimdi bakın, e, bu konuyla alakalı e, erkeklerle de çok karşılaşıyoruz. Lütfen yanlış anlamayın. E, ki erkeğin hayat kadını biliyorsunuz kadının hayat kadınından çok daha tehlikelidir. E, bu toplumda bu özellikle de ki bir videomda daha vurguladım. Son birkaç yılda e, çok ciddi oranda arttı. E, işte dostlar, e, adam e, av, avcı, yakışıklı, eli yüzü düzgün, e, Yani bir kadına nasıl hitap edilir çok iyi biliyor. E, ve e, hedef e, tahtasında e, sömürebileceği, hayatını çok rahat yaşayabileceği e, kadınlar olsun istiyor. E, ve bununla alakalı da inanılmaz derecede karşısındaki kişi gönlünü e, ve ruhunu kaptırdıktan sonra da e, inanılmaz derecede zulümler, mobbingler e, başlıyor. Şöyle düşünün dostlar, sizi böyle seviyor. Ondan sonra tokadı bir patlatıyor suratınıza. Siz ne oldu, niye vurdun demeye kalmıyor. Sonra tekrar böyle yapıyor, sizi sakinleştiriyor. Seviyorsunuz ya karşınızdaki adamı ya da kadını. Seviyorsunuz ya, hani gönlünüzü kaptırmışsınız ya. Artık ee, hani bir yerinizden bir parça, yani artık kalbiniz olmuş, ruhunuz olmuş ya, onu fark etti ya, ayvayı yediniz. Ee, bu tarz durumlarla çok karşılaşıyoruz. Ve niksar bakımında dostlar, bir kardeşimize yaptığımız bakımda kadının normalde bir eskort olduğunu gördüm. Tabii danışan bunu söylemiyor. Diyeceksiniz ki eskort olduğunu nereden gördünüz? Yaptığımız niksar bakımı dostlar çok güzel bir bakım yöntemidir. Yani bir uygulamadır. Öyle ana adı, baba adı, doğum tarihi verilerek yapılan bir e, uygulama değil. Kendine özgün bir alfabesi var ve ben niksarı resme döktüğüm zaman e, belli başlı renklere ve belli başlı şekillere bürünüyor. Ve buradan kişinin e, hayatının e, ne kadar e, düzensiz ve özelsiz olduğunu görebiliyorum. Oradan çıkartıyorum. Yani burada eskort dememin altında kibar bir tabir yazsın diye bu cümleyi kullanıyorum. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Danışan bazen, tekrar söylüyorum, bunun farkında oluyor dostlarım. Bazen farkında olmayabiliyor. Ee, ve e, ben danışana diyorum ki nerede tanıştınız en başında? Yani e, bakımı anlatacağım. E, ya da diyorum ki bakın duymak istediklerinizi değil, ortada olanı söylerim diye başlıyorum konuya. E, bu diyorum size e, özgün bir durum değil. Yani bütün danışanlarımıza söylüyorum, lütfen kırılmayın diyorum. Böyle başlıyorum bakıma başlayacağım zaman. <coughs> Dostlar, <coughs> benzer e, işi yapan erkekler de var. E, bakıyorsunuz e, iyi giyiniyor, iyi konuşuyor, iyi hitap ediyor. E, işte kadın ruhuna dokunmayı biliyor e, ki e, eli yüzü düzgün. E, hal böyle olunca da dostlar e, siz e, otomatikmen e, bir e, Serengeti düzlüklerinde e, bir çitanın bir ceylanı e, kovaladığı sahneyi yaşamaya başlıyorsunuz. E, başınızın okşandığı bir anda aniden bir tokat yiyorsunuz. Sonra niye vurdun demeye kalmıyor, bir tokat daha patlatıyor size. Sonra tekrar sevmeye başlar. Sonra biraz zaman geçer geçer. Tabii o sırada sizi koparmaya ve sömürmeye devam eder. Sonra bir şaplak daha yersiniz. Ondan sonra biraz zaman geçer, sizi duygusal olarak e, kopartır, maddi olarak kopartır, manevi olarak kopartır. Böyle e, şey gibidir.
Dostlar, e, hani e, bir oyun vardı Pac-Man diye, hatırlıyor musunuz? E, hani gidiyordu e, işte portakalları falan yiyordu böyle labirent gibi. Yani şey gibi düşünün, yani sizi adım adım kopartıyor ve o sırada da bunu da yapmayı ihmal etmiyor. Tamam, bu var. Bunu patlatıyor size ama bunu da yapmayı ihmal etmiyor. Neyse dostlar, e, bakımını yaptık e, ve ben danışana bunu e, anlatmaya başladığımda önce tabii e, bu konuyla alakalı tereddüt etti. Neden? Çünkü kafasındaki Ayşe'ye aşık adam. Haklı. E, daha sonra dostlar e, ben anlatmaya devam edince evet hocam haklısınız dedi. Tamam dedi, şimdi dedi emin oldum. E, dostlar bakın, bizim metafizik dediğimiz olay e, aslında e, tekrar söylüyorum, doğru e, ya da e, gerçek e, bir duruma, doğru bir duruma doğru bir şekilde müdahale etme sanatıdır aslında. Yani metafizik dediğimiz olay bir takım uygulamaların ve işlemlerin yapıldığı, işte herkesin havalara uçtuğu e, bir e, gerçek değildir. Metafizik dediğimiz alanda işinin ehli bir adam e, eğer gerçekten bu mesleğe hakim ise önce işin temelinde ne olduğunu anlamak ve algılamak, bunu da gelip danışanına söylemek zorundadır. Yani söyleyebilmelidir. Asıl sanat bir adamın ne bok olduğu bakımda belli olur. Eğer bu adam size gerçekten kendi sanatını ve ilmini ortaya koyacak bilgileri veremiyorsa bilin ki o adamdan bir bok olmaz. Bu böyledir. Kusura bakmayın, açık ve net söylüyorum. Ee, tabii ilk başta inanası gelmedi. Yani olayı çok farklı e, karşılıyor. Yani anladınız mı dostlar? Adam haklı ama bakın tekrar söylüyorum. E çünkü dedim, dedim ya konuşmanın başında, buradaki Ayşe'de. Karşıdaki Ayşe'yi göremiyor ki, kaptırmış kendisini. Allah var, kadın da gerçekten de güzel. Güzel bir avcı yani, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi gerekenleri yapacağız. Ee, dostlar bakın, bu konuyla alakalı danışanlarımız bazen bilinçli bir şekilde gelebiliyor. Dostlar bir eskorta kalbini kaptırabiliyor. Bir pavyon çalışanına, e, konsumatrise gönlünü kaptırabiliyor. E, oradan e, şey demeyin ya, etik mi hocam bu, ne diyorsun? Ya değil ama kaptırmış gönlünü yani. Şimdi e, e, dostlar bakın, inanın danışana yaranmak için söylemiyorum bunu karşınızda. Allah şahidim olsun ki zerre e, bir mahkeme yok kalbimde. E, yani e, sevmiş ya, ötesi yok yani. Hani ne yapacaksınız, ne diyeceksiniz, niye e, eleştireceksiniz? Hani diyor ya e, taşı en, e, ilk taşı en günahsız olanınız atsın. Yani hangimiz Rahibe Tere, Teresa'yız, hangimiz e, Bakire Meryem'iz? Yani eğri oturup doğru konuşalım. Ha, etik midir? E, değildir. İnsanın bunu bilerek üstüne gitmesi, bunu bilerek kapılması etik midir? Değildir. Ee, insanın kendisine yaptığı bir saygısızlık mıdır? Evet, bence saygısızlıktır. İnsan kendine de saygısızlık yapar. Hatta en büyük saygısızlıkları e, insan kendisine yapar. Çünkü e, kendi kendine e, hesap vermek zorunda olmadığı için insanoğlu en büyük saygısızlığı, e, en büyük yanlış kararları kendi adına e, alır. Dostlar, yani e, bizim bu konuda e, yaptığımız metafizik alanında bir takım uygulamalarımız var ve e, harekete geçeceğiz e, bu konuyla alakalı. E, bugün danışmanlıkları bitirip akşam yemeğinden sonra başlayacağımı söyledim. Malzeme bekliyorum. iki yüz saat elimde olacak. E, dostlar, bu veya bunun benzeri konularda çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, dostlar, gerçekten ben bir hayat kadınına, ben bir eskorta ya da işte ben bir jigoloya aşık olmuşum demek istemiyor iseniz, Ee, gerçekten duygularınızla e, ki çok zordur biliyorum. Çok zor, emin olun çok zor. Bunu kalben söylüyorum. Duygularınızla mantığınızı harmanlamaya çalışın. Bunun çok zor olduğunu biliyorum. Söylemenin de kolay olduğunu biliyorum. Birkaç cümleden ibaret çünkü kelime olarak. Ama e, dostlar, bunu yaparsanız gerçekten çok sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. E, çünkü dostlarım, Ee, inanın e, çok ciddi yıpranmalar görüyorum. Hem maddi hem manevi açıdan ciddi yıpranmalar görüyorum bu arada. Ee, kadın çok yıpranmış oluyor, adam çok yıpranmış oluyor. Ee, videomuzun başlığı da bu olsun. Ma, ma, e, hani madem böyle bir konuyu ele aldık, e, dostlar e, böyle bir başlık atalım. Ne diyelim başlığımıza? E, ne diyelim? E, meğerse bir jigoloymuş, meğerse bir eskortmuş, bir eskorta aşık oldum diyelim. Öyle bir şey atalım. Tamam, ben onu düzenlerim videonun sonunda. E, dostlar, bir sonraki videomuz kısasa kısas hakkının e, nasıl oluştuğuyla alakalı detaylı bir videomuz olacak. E, tahmini söylüyorum, minimum on beş yirmi dakika ile kırk dakika arasında e, olacak bir videodur. E, bunu konuyla alakalı bir danışanım yorumlarda e, böyle bir video çekmemi istedi. Evet, buna benzer videolarımız var. E, danışanımız belki izlememiş olabilir ama detaylı bir şekilde ele aldığımız e, bir videomuz yok. Danışan haklı. Kendisine de söz verdim. E, bundan sonraki videomuz, e, bu çok önemli bir konu. Aslında ilk olarak onu çekecektim ama bundan sonraki videomuz e, o olacak. E, kısasa kısas hakkının e, hangi durumlarda vuku bulduğu ile alakalı e, konuyu ele alacağız. Kısasa kısas hakkı nedir? E, bunu ele alacağız. E, kısasa kısas hakkı hangi şartla ve koşulda oluşur? E, bunu ele alacağız.
Ee, yani güzel bir video olacak. En azından e, bu konuyu e, bilmek ve bu konuyla alakalı farkındalık sağlamak isteyen danışan için çok çok güzel bir video olacak. Ama dostlar geniş bir zamana ihtiyaç var. Çünkü boşluk buldukça videoları çekiyorum. Normalde biliyorsunuz evde video çekmem. Ee, şu an e, evimde video çekiyorum. Mecburum çünkü. E, konuyu unutuyorum. İşte araya işler giriyor. E, lütfen e, kusuruma bakmayın bu paspallığımın da. E, altımda şort, üstümde tişörtle <laughs> çekiyorum. Hakkınızı helal edin. E, paspallığım için de özür diliyorum e, tekrardan. E, o konuyu ele alacağız. E, dostlar tekrar söylüyorum. E, böyle bir derdi olan ya da olmayan danışanlarımıza gerçekten mantığınızla duygularınızı harmanlayamazsanız kaybedersiniz. Dostlar inanın e, öyle bir sömürü yoluna gidiyorlar ki e, hemen şu cümleyi bitirip e, kapatacağım e, videoyu. E, dostlar öyle bir, bakın altını çizerek söylüyorum, öyle bir e, sömürü ve manipülasyon yoluna gidiyorlar ki e, sizi e, bakın tekrar söylüyorum, böyle böyle sevip böyle böyle tokatlayarak yapıyor. Yani e, ortaya bir iyi niyet koyup akabinde o iyi niyetin arkasına sığındığı ve sizi manipüle ettiği e, bir koparma politikası. Para olarak değilse manevi olarak. Yani hem e, dostlar para avcısı vardır hem de duygu avcısı vardır. Bir de hem duygu hem para avcısı vardır. O zaten en tehlikelisi. O zaten en tehlikesi, tehlikelisi. Elinde çiçeklerle gelir ama e, aslında e, çiçeklerin e, içerisinde sizi e, öldürmek için e, serptiği tozlar vardır. Burnunuza çekip e, o çiçeği koklamanızı bekler kahpe. Böyledir yani. Çok örneklerini gördüm. Bakın birçok videoda da yine ele aldık bu konuyu. Ee, onlar bir avcılar. Onlar bir bal arısılar. Emin olun. Onlar e, Serengeti, Serengeti düzlüklerindeki çitalar. Yani ben bunların birçok örneğini gördüm bu meslekte. Ee, bunu da e, paylaşmış olduk. Meğerse e, sevdiğim adam ya da kadın eskortmuş, jigoloymuş. Böyle benzer bir de e, başlık atalım. Saygı ve sevgilerimle hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum dostlarım. Ee, bir kahve içeceğim Ebru Gündeş eşliğinde. Ondan sonra da e, üstümü giyinip ofisime geçeceğim. Selametle dostlarım. Rabbime emanet olun inşallah.